Değerli arkadaşlar, bugünden sonra düşünce boyutunda, duygu boyutunda ve davranış boyutunda her şeye olabilir esnekliğinde cevaplar vereceğiz. Olabilir. 8 tane harf. Her bir harf bir anahtarın bir dişi gibi düşünün. 8 dişli bir anahtar. Basit bir anahtar. Ama hazinenin kapısını açtığı için hazine kadar değerli. Sizi bulunduğunuz hapisten çıkaran bir anahtar olduğu için özgürlük kadar değerli. Metal değerine bakmayın. Sebep olduğu faydaya bakın. Değerli arkadaşlar, olabilir. Bugünden sonra bakın. Bol bol zihinsel düzeyde, düşünce düzeyinde, duygu boyutunda, davranış alanında bu cevabı vereceğiz. Bugünden sonra bu bizim klasik cevap verme biçimimiz olacak. Kendimizle, duygularımızla, düşüncelerimizle iletişim kurmada kullandığımız bir dil olacak. Gelmemeli, gitmemeli, ayıp olmamalı, hata yapılmamalı. Bak hep böyle meli malı. Beyninize meli ve malı ile biten, S ve S ile biten koşullu bir düşünce geldiğinde ya da böyle bir uyarıcıya maruz kaldığınız zaman özellikle çok daha dikkat ederek bu uygulamayı daha da titizlikle yapmalısınız. Bugünden sonra arkadaşlar düşüncenizle, duygunuzla ve davranışlarınızla ilgilenmeyin. Bırakın psikoloji işini yapsın. Psikoloji sobadaki ateştir. Ancak başında oturursanız sizi yakar. Mutfakta işine gücüne bakan bir insanı sobadaki ateş yakmaz. Psikoloji bizi neden çok etkiliyor? Başında oturuyoruz. Değerli arkadaşlar, bugünden sonra ne yapacağız? Düşüncelerimizle ve duygularımızla ve davranışlarımızla ilgilenmeyeceğiz. Onu hemen olabilir tepkisiyle buluşturacağız. Yağmurla ilgilenmeyeceğiz, hemen şemsiyemizi açacağız. Hırsızı kapının kilitlenme davranışıyla buluşturacağız. Hırsızla ilgilenmeyeceğiz. Kapıyı kilitleyeceğiz. Örnek veriyorum. Aklıma ya şu düşünce gelirse olabilir. Bu düşünce gelince gitmezse olabilir. Gidince 2 gün sonra tekrar gelirse olabilir. Gelince canımı sıkarsa olabilir. Gelince ruhumu daraltırsa olabilir. Gelince kaygı basarsa olabilir. Ya bu kaygı artarsa olabilir. Artınca azalmazsa olabilir. Hem arttı hem azalmadı, 3 günde sürerse olabilir. Ama ben bugün çok korktum olabilir. Fakat korkum biraz fazla olabilir. Ama kalbim hızlandı olabilir. Ama titreme de oldu olabilir. Ya gece uykuda olursa olabilir. Ya uyanınca olursa olabilir. Arkadaşlar bakın, buna hangi psikoloji direnebilir? Göreceksiniz. Psikoloji denen bu belayı hayatımızdan süpüreceğiz.